Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile zaman serisi analizi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda borsa verilerini kullanarak oluşturmuş olduğumuz model için en ilkel yöntem olan for döngüsü ile bir hiperparametre optimizasyonu nasıl gerçekleştiriliyor? Bunu temel ve basit olarak sizlere göstermeye çalışmıştım. Şimdi bugüne kadar yaptığımız L S T M örneklerde hep bir tek değişken yapısıyla çalıştık. Daha da önemlisi bu tek değişken yapısıyla çalışır iken arkadaşlar verilerimizi beslerken hep bir sonraki periyodu besleme olarak gösterdik. Yani ne demek aslında bu? Elimizdeki veri setini bir fonksiyonla, ki time step fonksiyonuydu. Time step fonksiyonuyla parçalama işlemi yapıyorduk. Ne kadarlık geriye gideceğiz? Örneğin beş günlük geriye gitsek de, dört günlük geriye gitsek de, on günlük geriye gitsek de hep o window yani kayan pencere yapısında geriye ne kadar gittiğimiz süreç içerisindeki o yapı bize bağımsız değişken olarak yani bir girdi değişken olarak gözükse de hep ondan bir sonraki adımı aslında bizlere bağımlı değişken olarak yani bir çıktı yapısı olarak karşımıza çıkıyordu. Verilerimiz günlük olduğu için hep bir gün sonraki periyodu aslında besledik. Veya verilerimiz haftalık olsaydı bir hafta sonrasını, aylık olsaydı bir ay sonrasını veya yıllık olsaydı da bir yıl sonraki, yani bir, hep bir periyot sonraki veri ile bir besleme işlemi yaparak modeli kurmaya çalışmıştık. Biz bu yapıları arkadaşlar one step yani veya single step adı da veriliyor. İsterseniz şöyle hemen yazalım arkadaşlar. One step dediğimiz bir yapı aslında. Bu one step yapısı biz verilerimizi parçalar iken hep periyottan bir adım sonrasıyla yani hep bir sonraki adımı besleme işlemiyle gerçekleştiriyorduk ve bunun sonucuna göre aslında model buna göre kendini eğitiyordu. Bunun dışında multi-step dediğimiz, şöyle yazalım arkadaşlar, multi-step dediğimiz birer adım sonrası değil de belirli bir bizim vereceğimiz belirli bir periyot aralığında aslında bir besleme işlemi yapmak istersek bu nasıl gerçekleştiriliyor? Biraz da bunun üzerine konuşmaya çalışacağız. Şimdi belki cümlelerde çok bir anlam e, bulamadınız ama örnek yaptığımızda sistemi daha iyi tanıdığımızda ne demek istediğimi daha net bir şekilde anlayacaksınız. Hemen şuradan Python tarafına bir geçelim arkadaşlar. Basit bir veri seti oluşturalım isterseniz. Import, import pandas S P D diyelim. Bir de NumPy alalım. Şimdilik bu ikisi bize yeter. Bir veri setimiz olsun. Bir data frame içerisinde. Bu data frame'in değişkeni y olsun. Y yapısı da arkadaşlar birden yüze kadar olacak şekilde yüz dahil bir data seti oluşturalım. Print veri diyelim. Şunu hemen bir çalıştıralım arkadaşlar. Bakalım herhangi bir sorun var mı? Bunu da kontrol etmiş olalım. Görmüş olduğunuz gibi yüz tane satırdan birden başlayarak yüze kadar ilerliyor. Şimdi biz bir one step problemiyle ilgileniyor isek buna göre bir fonksiyon yapımız vardı hatırlarsınız. Hemen isterseniz <clears throat> o fonksiyon yapısını bir tekrar bir yazalım. Şuradan time step diyelim. Bir data yapımız vardı. Bir de time step, yani ne kadarlık geriye gideceğimiz ile ilgili bir data yapısı vardı. Hemen boş birer liste x append diyelim arkadaşlar. Data dedikten sonra i eksi time step'ten i'ye kadar olacak yapı. Şunu da sıfır olarak hemen yazalım. Bu arada bu for döngüsü olacak, özür diliyorum. For i in range time step'ten datanın boyutu kadar. Onu yazmayı unuttuk. Hemen şunu bir içeri alalım. Daha sonra y append dedikten sonra datanın i değeri virgül sıfır olarak alalım arkadaşlar. Hemen alt kısmı ise bir return olacak. Bir numpy array olacağı için x np nokta array diyelim y. Şimdi bu bizim daha önce kullandığımız time steps'ini verdiğimizde geriye yönelik bir kayan pencere sistemi oluşturan temel basit bir fonksiyonel yapıydı. Hemen isterseniz şöyle gösterelim. <clears throat> T S elimizdeki veriler şu anda direkt data frame olduğu için ben value'lerini alıyorum. Eğer e, standartlaştırma yaparsanız zaten bu array yapısına döneceği için tekrar values'i almaya gerek yok. Ama direkt data frame'den ben dataları okuyacağım için ben değerleri okumak istiyorum. O yüzden <clears throat> veri nokta values diyorum arkadaşlar. Örneğin üç adım geriye gittiğimizde bir sıfırıncı indeks. Bu aslında bize girdileri gösterecek. Ne kadarlık geriye gittiğimiz ile ilgili o kayan pencerenin girdi yapısını gösterecek. Aynı mantıkla buna karşılık olarak arkadaşlar yine şu noktada values diyelim. üç birim geriye çektik ve buna karşı da bir olarak karşılıklarını göreceğiz. Şimdi çalıştıralım. Yapımızı bir çalıştıralım. Şimdi dikkat ederseniz bir iki üçten başladı. bir iki üçe karşılık bir sonraki adım ne olacak? Bir sonraki gözlem değerimiz dört olduğu için bu değeri bu şekilde dört olarak buradaki array'e attı.
Daha sonra bir kaydırma pencereyi kaydırdı. Artık iki, üç, dört olacak. iki, üç, dörtten sonra bir sonraki adım ne olacak? beş. Yani hep bir adım sonrakini, kayan pencere hep bir adım sonraki bu işlemi yapıyor. Biz bunu beş ile yapsaydık, yani buradaki üçün herhangi bir anlamı yok aslında. Biz bunu beş ile yapsaydık yine aynı mantık çerçevesinde bu sefer girdiler beşer eleman olacak şekilde bakın bir, iki, üç, dört, beş, bir sonraki periyot altı olduğu için bunun çıktı karşılığı altı. Yine bir kayan pencere yaptı. iki, üç, dört, beş, altı. Bir sonraki adımı bu sefer yedi değeri. Yani ne değer verirsek verelim, yapılan işlem aslında tamamen şu arkadaşlar. Bir sayı doğrusu isterseniz çizelim. Bu noktası T olsun. Bizim time steps kadar olan kısımdaki kayan pencere alanının tamamı aslında bu. Bu değer aslında bizim için bir girdi yapısı oluyor ki şu noktada bizim kaç değer ver, üç, beş, on ne değer verirsek verelim. Bunlar bizim girdilerimiz. Yani T dönem, dönem dahil yapıdakiler X. Ama her zaman T artı biri bana çıktı olarak veriyor. Yani hep bir adım sonrası. Yani bu noktada tanımlamış olduğumuz girdi yapılarının hep bir periyot sonraki elemanıyla bu işlemi gerçekleştiriyor ki buna one step, tek tek adımlar olarak birer adım birer periyot olarak düşünebilirsiniz. Bir de ne vardı arkadaşlar? Multi-step vardı. Multi-step yapısı da yine aynı mantık çerçevesinde belirli bir time steps ile geriye kadar gider. Kayan pencere görevini görür. Ama bu sefer çıktı t artı bir değil. Yani sadece t artı bir değil. Örneğin ben t artı üçe kadarlık bir ileri tahmin için besleme yapmak istiyorsam bu durumda t artı bir, t artı iki ve t artı üç olacak şekilde ben bu girdileri ayarlamam gerekiyor. Yani multi-step dediğim birden çok adımlı olmasının ana nedeni bu. Yani girdilere karşılık çıktılar her zaman t artı birinci periyot olmayacak. Bunun dışında ben hangi değeri istersem ileriye yönelik future step diyebilirsiniz buna. Future step'te hangi değeri ben istiyorsam, kaçıncı periyodu istiyorsam bu periyoda karşılık artık değer üreterek modelimi beslemem gerekiyor arkadaşlar. Peki bu yapıyı nasıl değiştirebiliriz? Otomatikman benim yapım one step ise one step'i oluşturan ana yapı benim bu noktada kurgulamış olduğum fonksiyonun kendisi. Yani bu fonksiyonun çıktısı aslında hep birer adım ileriyi çıktı olarak verecek şekilde tanımlanmış olan bir fonksiyon. Otomatikman demek ki ben multi-step istiyorsam bu durumda yapının multi-step'lisini, yani hangi periyodu istediğim süreçteki ona karşılık gelen bir yapıyı da çıktı array'i olarak almam gerekiyor. Peki bu sefer yapı tabii ki ne olacak? Bir fonksiyonel yapı daha olacak ki def T S iki diyelim ona da.
Bu yapı yine bir data alacak. Yine aynı mantıkla bir time step olacak. Yani geriye kaç adım gidilecek olacak. Ancak üçüncü bir periyot yapısı olarak da future step dediğimiz çıktıların kaçar periyotlu olarak karşımıza geleceği ile ilgili bir parametre daha fonksiyon içerisine dahil ediyoruz. Geldik aşağı, yine x ve y. Aynı mantıkla x ve y ile çıktılarımızı alıyoruz. X nokta append diyoruz arkadaşlar. X nokta append yine yukarıdaki fonksiyonel yapı. Öncelikle yine for döngüsünü unuttuk. For i in range. Bu da yine time step olacak. Ancak len data'nın sonuncusuna kadar gidemiyor. Çünkü bir ileri yönelik bir future step'imiz var. F S dedikten sonra artı bir diyoruz. Onu da şu şekilde yine bir for döngüsüyle gösteriyoruz. Girdilerim aynı olacak. X append, yani x'te bir değişiklik olmayacak ki benim x dediğim değer aslında ben ne kadar time step verirsem o o kadar elemanlı bir kaydırma işlemi yapacağı için otomatikman yukarıdaki x append yapısının aynısını kullanabilirim. Geldim, şunu kopyaladım, buraya yapıştırdım. Yani girdilerim her zaman time step'e bağlı olacak. Ancak y dediğim buna karşılık çıktılarda işler biraz değişiyor. Nasıl değişiyor? Ben bu noktada future step yapısını ne verirsem o periyot kadar aslında ileriye yönelik bir alanı kapsamış olacağım. O yüzden de bu noktada da dataya i yapısından i artı F S dediğimiz future step yapısını yazıyorum. Ve yine sıfır olacak şekilde bu değeri alıyorum. Return np nokta array diyorum. Bir x çıktım olacak. Np array y diyorum. Artık fonksiyon yapım bu noktada hazır olmuş oldu. Yukarıdaki yapım benim için one step. Alttaki yapım ise benim için artık multi step olacak şekilde değerlendirmiş oluyoruz. Şimdi öncelikle isterseniz yukarıdakiyle bir karşılaştırma yapmak için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Öncelikle T S fonksiyonundan veri values diyelim. Values dedikten sonra beş adım geri gitsin. beş adıma karşılık sıfır, yani x değerlerini alalım. Geldim, yine bu noktada da bir değerlerini alalım. Print yapısı içerisinde T S iki artı kullanacağım. Verinin yine values değerleri yapısını alıyorum. beş adım geri gidecek time step'i, bir adım olacak şekilde ileriyi tahmin edeceği için bir değerini yazıyorum. Yine aynı mantıkla sıfırıncı indeks yapısını buraya alıyorum. Altta da bu değeri bir yapıyorum.
Şimdi tekrardan bir çalıştıralım arkadaşlar, yapımızı kontrol etmiş olalım. Şimdi yukarı doğru çıktığımızda girdi bir, iki, üç, dört, beş, çıktısı bir adım olduğu için altı. Alttaki time steps iki fonksiyonu girdi bir, iki, üç, dört, beş, çıktı yapısına baktığınızda altı değeriyle ayrı bir array olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bu değeri ben üç yaparsam, yani şuradaki üç değerini ben kullanmaya çalışırsam, yukarıdaki yapıyı şimdilik silelim. üç yaptığımda artık çıktılar üçer elemanlı bir array yapısına karşılık gelecek. Ne demek? Girdi bir, iki, üç, dört, beş. Time step'in beş olduğu için tamam bir, iki, üç, dört, beşi yaptı. Ama çıktım sadece altı olmayacak. üç eleman olduğu için üç eleman yapısı, yani şu noktada artık beş yapmıştık değil mi? En son t değeri beş ise ben t artı üçü istiyorsam otomatikman buradaki array yapım altı, yedi ve sekiz değerine karşılık gelmesi gerekiyor. Yani artık t artı biri sadece değil, t artı iki ve t artı üç değerlerinde time steps yapısının dışında bu şekilde future step ile alabiliyorum. Geldim bir, iki, üç, dört, beşe karşılık aşağıya indim. Çıktı ne? altı, yedi, sekiz. Bir kaydırma işlemi yaptı. iki, üç, dört, beş, altı. Çıktım üç elemanlı olacak. üç adım ileri olacak. yedi, sekiz, dokuz olması lazım. Geldim. Bakın yedi, sekiz, dokuz. Aynı mantık arkadaşlar. Yani sadece yukarıdakinden farklı olarak artık ileriye yönelik. Yani sadece t artı biri değil, t artı bir, t artı iki, t artı üç, ben kaç future step yapısı verirsem bu değer yapısına kadarki alanı bana getirmiş olacak arkadaşlar. Ee, çok fazla kullanmayacağız ama bilin, karşınıza çıkabilir. Bizler genellikle e, finansal ve ekonomik verileri one step ile halledebiliyoruz genellikle. Ama bunu da bilin de belki daha iyi sonuçlar üretebilirsiniz. O yüzden bu yapıyı da sizlere göstermeye çalıştım. Ancak altını şu şekilde tekrar çizmek istiyorum. Hala tek değişkenli bir yapıdayız. Yani hep buradaki dataya tek bir değişken yapısı tanımlıyoruz. Demek ki yapılar tek değişkenli ve çok değişkenli olarak ayrılırken bunu zaten biliyorduk. Bunun dışında L S T M içerisinde one step ve multi step olarak da hem tek değişkenli yapı hem çok değişkenli yapı olarak yine ayrılma yapısı, yapısında olduğunu yine birlikte görmüş olduk. Dediğim gibi tek değişkenli one step, tek değişkenli multi step, yine bunlara karşılık çok değişkenli ve e, çok değişkenli one step ve multi step. Yine bunların dışında e, encoder gibi yapılar da var. Coder encoder çözücü yapısı var. Onlara da yine değinmeye çalışırız. Ee, L S T M yapısı dediğim gibi bizler zaman serilerinin sadece finansal ve ekonomik verileri üzerinde uğraşıyoruz ama bunun dışında cümle tahmini gibi işte videolar, video yapısı olsun birçok noktada kullanıldığı için L S T M içerisindeki ana şemada gerçekten çok farklılık gösterebilen ama temeldeki çalışma prensibi her zaman aynı olan bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi burayı şöyle kontrol C ile kaydedelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda da bununla ilgili bir örnek yaparak konuyu bu şekilde bitirmiş olalım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.